Serimizin 5. videosu olan hukukun türleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hız kesmeden o zaman başlayalım. Evet, hukukun türleri. Hukukun türleri 4 tanedir arkadaşlar. Hukukun türleri pozitif hukuk, mevzu hukuk, ideal hukuk ve tarihi hukuk olmak üzere 4 tanedir. Bir tane soru şu şekilde gelebilir size. Aşağıdakilerden hangisi hukukun türlerinden bir tanesi değil şeklinde gelebilir. 4 tanesini verir, bir tanesini farklı verir. İşte size gelebilecek soru tipidir arkadaşlar. Şimdi sırasıyla bunlara ayrıntılı şekilde bakacağız, tanımına bakacağız, örnekler vereceğiz. Çaylar almayı ihmal etmeyelim. Hızlı bir giriş yaptık. Çaylarımızı, notlarımızı çıkartalım. O zaman hız kesmeden devam. Peki. Birinci hukukumuz hukuk türlerinden pozitif hukuk. Kalemim gözüküyor mu bilmiyorum ama neyse ben kalemimi değiştirmek istiyorum. Kırmızıyla devam edelim. Peki pozitif hukuk ne demektir? Pozitif hukuk bir ülkede yürürlükte olup uygulanan yazılı ve yazısız hukuk kuralların tamamıdır. Bir ülkede yürürlükte olup yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tamamıdır arkadaşlar. Yazılı ve yazısıza lütfen dikkat edin. Neymiş bu? İkisi varsa pozitif hukuktur. Peki kanun neydi? Yazılı mı, yazısız mı? Kanun yazılıdır arkadaşlar. Tamam mı? Yazılı. Peki yönetmelik yazılı mı, yazısız mı? Yazılıdır. Peki örf ve adetler arkadaşlar yazılı mıdır, yazısız mıdır? Yazısız mıdır? Yazısızdır arkadaşlar. Yazısızdır. Farkındaysanız yazılılar ve yazısızların bir arada olduğu hukuk türüne pozitif hukuk denilmekteymiş. Kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılmaktadır. Yönetmelik neydi? Yönetmelikler bilginiz olsun. 3 kişi çıkartır arkadaşlar. 3 makam çıkartır kişiden ziyade. Cumhurbaşkanlığı çıkarabilir, bakanlıklar çıkartabilir, bir de kamu tüzel kişileri çıkartabilir. Peki bu kamu tüzel kişileri kimdir? Örnek vermek gerekirse YÖK, RTÜK, üniversiteler ve belediyeler yönetmelik çıkartabilir arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir ülkede belli bir dönemde yazılı ve yazısız uygulanan hukuk kuralların tamamına pozitif hukuk denilmekteymiş. Pozitif hukuk inşallah anlaşılmıştır. Peki mevzu hukuk ne demektir? Mevzu hukuk ise bir ülkede yürürlükte olup uygulanan yazılı hukuk kurallarına mevzu hukuk denilmekteymiş. Mevzu hukuk neymiş? Ülkede uygulanan yazılı hukuka mevzu hukuk denilmekteymiş. Peki sırasıyla bakalım. Kanun neydi? Yazılıydı.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yazılı mı, yazısız mı? Yazılıdır arkadaşlar, yazılı. Peki yönetmelikler yazılı mı, yazısız mı? Bu da yazılıdır. Farkındaysanız hepsi yazılıdır. O zaman bir ülkede yazılı hukuk kuralları uygulanıyorsa o mevzu hukuktur arkadaşlar. Mevzu hukukumuz da bu şekilde bitmiştir. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Şimdi pozitif hukuk ile mevzu hukuk karıştırılmaktadır, tamam mı? Diğer hukuk türlerine geçmeden önce bu ikisini iyice pekiştirmemiz lazım. Bazen öğrenci diyor acaba mevzu hukuk muydu, pozitif hukuk muydu, karıştırıyor. Onun için bu ikisini oturtturmadan diğer hukuk türlerine geçmek istemiyorum. Şimdi pozitif hukuk tanımını, kapsamını yazısız kurallar içerir mi, içermez mi ona bakacağız. Bir de örnekleriyle karşılaştırarak bu sayfayı da bitireceğiz inşallah. Pozitif hukuk neydi? Bana tanımını yapar mısın? Evet, bekliyorum. Evet, hadi, hadi pozitif. Peki mevzu hukukun tanımını yapar mısın bana? Hadi. Tamam, işte yapmış olduğun tanım doğrudur kardeşim. Pozitif hukuk neydi? Devlet tarafından konulan, fiilen uygulanan tüm hukuk kurallarıdır. Bak farkındaysan tüm hukuk kuralları dedim. Tüm hukuk kuralları derken yazılı ve yazısız. Yazılı ve yazısız kapsıyorsa pozitif hukuktur kardeşim, tamam mı? Mevzu hukuk neydi? Sadece yazılı olması, bak sadece yazılı neydi? Anayasa, kanun, yönetmelikler, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mevzu hukuka girmektedir. Okey, tamamdır. Şimdi kapsamına bakalım. Eğer yazılı ve yazısızsa pozitif hukuktur. Eğer sadece yalnızca yazılıyı kapsıyorsa bu da mevzu hukuktur. Anlaşıldı mı? Yazılıysa mevzu, hem yazılı hem yazısız pozitif hukuk kuralları denilmektedir. Peki içinde örf ve adet dahil midir? Pozitifte dahildir. Peki mevzu hukukta dahil midir? Hayır, dahil değildir. Tamam mı? Peki örneklerine şöyle bir bakalım. Anayasa, ceza kanunu, örf ve adet hukukunu kapsıyorsa pozitif hukuktur. Peki mevzu hukuka baktığımızda anayasa, medeni kanun ve yönetmelik. Bak farkındaysan bunun içinde tamamı yazılıdır. O zaman mevzu hukuktur. Tamam mı? Eğer içerisinde hukuk kurallarında örf ve adet yani yazısız hukuk kurallarını içeriyorsa o zaman pozitif hukuktur kardeşim. İnşallah pozitif ve mevzu hukuku anlamışsındır. Hızlı hızlı anlatıyorum ki daha iyi anla diye. Uyuşuk anlatırsam anlamazsın kardeşim. Pozitif hukuk ve mevzu hukuk böylelikle bitmiştir. Anlamadıysan başa sar ve tekrardan izle. O zaman bir sonraki hukuk türlerimize geçelim arkadaşlar.
Tarihi hukuk. Adı üstünde tarih hukuk tanımını yapmadan önce geçmişte belli bir dönemde uygulanmış hukuk türleridir. Tamam mı? Tarihte kalmış, artık uygulanmıyor. Tarihin tozlu sayfalarında da diyebiliriz. Peki tanım istersen sana tanımını da yapayım. Geçmişte uygulanmış ancak artık yürürlükte olmayan hukuk kurallarıdır. Bak görüyor musun? Geçmişte uygulanmış ancak artık yürürlükte olmayan hukuk kuralları da diyebiliriz. Peki bunlara örnek istersen sırasıyla bakalım. Ay, nefes nefese kaldım. Şimdi birincisi Roma hukuku artık yoktur, tamam mı? Mecelle artık yoktur. Magna Carta artık yoktur. Peki mecelle ile ilgili size bilgi aktarayım biraz. Sizler şu boş kısımlara yazarsınız. Mecelle Osmanlı döneminde ilk ve tek medeni hukuktur, tamam mı? 1868-1870 yıllar arasında hazırlanmıştır. 1926 yılında ise mecelle kaldırılmıştır, tamam mı? Mecelle Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir komisyon tarafından hazırlanmıştır. Uygulama alanı ise özel hukuk, yani medeni hukuktur. Borçlar, sözleşmeler, kişiler hukukunu kapsamaktadır. Kaynağını ise İslam hukuku, yani özellikle Hanefi fıkıhından almaktadır. Modern hukuktan farkı ise arkadaşlar maddeler halinde olması. Yanlış hatırlamıyorsam 1851 tane madde bulunmaktadır mecellede. 1926 yılında da kaldırılmıştır. Bilginiz olsun. Bu arada kodifiyedir. Yani yazılı hukuka girmektedir mecelle. Peki Magna Carta nedir? Magna Carta ise ilk yazılı anayasal belge. Magna Carta neymiş? İlk anayasal belgedir. Tamam mı? 1215 yılında yazalım onu. 1200. Bazen test kitaplarında filan çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi ilk yazılı anayasal belge tarzında gelebilir? Yani her soru kitabında mutlaka vardır zaten hukuk kitaplarında. Magna Carta 1215 yılında İngiltere Kralı tarafından imzalanan ilk anayasal belgedir. Tamam mı? Kralın burada artık keyfi kararlar alamaz. Çünkü burada artık hukukun üstünlüğünden bahsedilmektedir. Budur yani. Diyebiliriz. Bilginiz olsun. Zaten ileride ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bu mecelle Magna Carta'yı zaten anlayacaksınız. Tarih hukukta inşallah anlaşılmıştır. Bir sonraki ve son hukuk türlerimizden ideal hukukla devam edelim. Bakayım kaç sayfamız kalmış? 2 sayfamız kalmış. Güzel, sabredin, hızlı bir şekilde devam edelim. İdeal hukuk olması gereken adil, evrensel hukuk kurallarını ifade eder. Neymiş? Olması gereken adil, evrensel hukuk kurallarını ifade ederler. Kaynağını insan onurunu vicdan ve ahlaktan almaktadır. Şimdi bana söyler misin, hangi ülke olursa olsun fark etmez.
Ülkelerde uygulanan hukuk kuralları sizce tam anlamıyla insan onuruna ve adaletli bir şekilde uygulanmakta mıdır? Bana söyler misiniz? Ve gerçekten hukuku temsil etmekte midir? Yani eşit davranıyor mu? İşkence yasa, yaşama hakkı gibi maddeler zaten bulunmaktadır. Lakin uygulanıyor mu? Maalesef uygulanmıyor. Sadece kağıt üzerinde kalmaktadır. Zaten ideal hukuk olan hukukun üstündedir zaten. Utopiktir yani diyebiliriz. İdeal hukuk neymiş? Olması gereken hukuktur. Maalesef şu an günümüzde var mıdır? Zaten oraya varılması da biraz imkansızdır. İdeal hukuk da bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi ben aslında sizlere anlatıp bitirebilirim. Lakin ben bitirmek istemiyorum. Sizlere bu dört türü de karşılaştırmak istiyorum. Şimdi gelecek soru tiplerinden bir tanesi ilk sayfamda da söylemiştim. Eğer yanlış hatırlamıyorsam aşağıdakilerden hangisi hukukun türlerinden bir tanesi değildir? Bunun dört tanesini verir, tamam mı? Şunları verir. Tarihi, doğal, mevzu ve pozitif hukuku verir. Bir tanesi değil tarzında gelir, tamam mı? Bunu adınız gibi bilmeniz lazım. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar edelim. Pozitif hukuk neydi? Devlet tarafından kurulmuş, yürürlükte olan tüm kurallardı. Pozitif hukukta ne vardı? Yazılı vardı, yazısız vardı. Mevzu hukuk neydi? Mevzu hukukta yazılı hukuk kuralları bulunmaktaydı. Mevzu hukukta yazısız bulamazsınız. Örf ve adet mevzuda yoktur. Lakin pozitif hukukta mevzu hukuk örf ve adet bulunmaktaydı. Doğal hukuk neydi? Evrensel adalet ve vicdan ilkelerine dayalı hukuk kuralıydı. Doğal, ideal hukuk ve doğal hukuk aynı anlama gelmektedir. Tamam mı? Şurayı da yazalım. İdeal yazamadım. İdeal hukuk, tamam mı? Altı boş olduğundan dolayı yazılmıyor arkadaşlar. İdeal hukuk ile doğal hukuk aynı anlama gelmektedir. Kafanız karışmasın. İdeal hukuk olan hukukun üstündedir. Tamam mı? Ulaşılmak istenen hukuktur diyebiliriz. Devam. Tarih hukuk ise artık yürürlükte olmayan geçmiş hukuk kuralları da diyebiliriz. Peki pozitif hukuk, anayasa, ceza hukuku, örnek olarak Medeni Kanunu ve yönetmelik. Doğal hukuk olarak insan hakları beyannamesi ve işkence yasağı diyebiliriz. Tarih hukuk ise Roma hukuku ve Mecelle hukuku. Bunlar artık uygulanmamaktadır. Tarihi ve doğal hukuku çıkartabilirsiniz. Pozitif hukuk ile mevzu hukuk en çok karıştırılan hukuk türlerindendir. Lütfen karıştırmayınız. Pozitif hukuk tümünü kapsamaktadır. Mevzu hukuk sadece yazılıyı kapsamaktadır arkadaşlar. Oh, evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hukukun türleri de bitmiş bulunmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.